Ala sürrü mütekabilin sırrıyla ehli cennet karşı koltuklarda oturacaklar. Dünyevi maceraları birbirlerine aktaracaklar. Ehli cennet, cennet koltuklarında oturdu. Ne konuşacaklar? Artık dünya geride kaldı. Bitti. Cennette ne konuşulur? Elhamdülillah cennette siyaset yok, kurtulduk. Ekonomi de yok, ondan kurtulduk. Para, iş, aş, eş, patırtı gürültülerden de ne yaptık? Halas olduk. Maliye, vergi, zam, <laughs> enflasyon, bina, inşaat, bunlardan da kurtulduk. Ya cennet safi, temiz, berrak. Bir genci düşün, çok da profesyonel dünya çapında. Ama futbolcu oldu. 30 yaşına kadar da oynadı. Sonra antrenör oldu. Sonra yorumcu oldu. 70 sene, 80 sene ağzını açtı. Galatasaray, Fenerbahçe dedi. Onun yorumunu yaptı televizyonlarda. Milyonlarca insan da onu dinledi. Sahasında da imparator oldu. Aha, yarın ahirete gitti. Eğer imanla gitmişse, gitti mi gitmedi mi onu bilemiyoruz, o meçhul. Diyelim ki gitti. Şimdi bütün ömrü futbol yorumuyla, fiilen futbolla geçmiş. 90 sene yaşadı, öldü. Şimdi cennette, cennet koltuğunda oturduğu zaman işte Peygamberimizin yanında ne diyecek? Ya Resulallah, Fenerbahçe mi, Beşiktaş mı, bizim takım mı? Konuş hadi. Araba mı, yat mı, kat mı, para mı, varlık mı, devlet mi, servet mi? Konuş. Hiçbirini konuşamaz. İman konuşulur, marifet konuşulur, İlmi meseleler konuşulur. Dine medar hizmetler ne yaptın? Allah dinini ila ve ibka etmek için. Ne kadar ter döktün? Ne kadar fedakarlık yaptın? Paranı, canını, hamiyet ve gayretini Allah yoluna ne kadar tahsis ettin? İslam'ın meselelerini ne kadar dert edindin? Nasıl kazandın? Helal mı haram mı? Kazandığını nereye harcadın? Fakir fukaraya, miskinlere ne himmet ettin? Şefkatin ne, imanın ne, hamiyetin ne, davan ne, aşkın ne, aşk İslamiyet'in ne, din ve Kur'an için ne kadar fedakarlık sergiledin? İstidatlarını ne kadar aştın? Hamiyetini, gayretini ne kadar küllileştirsin? İlahi kelimetullah için ne kadar fedakarlık yaptın? Tüm bunların ahirette ne olacağız? Sorguya çekileceğiz. Ya.